Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti! Mücadele vakti. Gormiti kurtarmaya geldi. Onlar dört elementin kahramanları. Her zaman hazır onlar. Daima yenilmez Gormiti, asla pes etmez. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!
Kalbin Sırrı.
Aha. Hey İkor, burada kimse yok.
Ama eldivenlerimiz dev bir enerji kaynağı sezdi.
O ben olmalıyım.
Hı?
Orada dur bakalım.
Bekleyin. Sizi çağırdım çünkü yardımınıza ihtiyacım var.
Bizim yardımımıza mı ihtiyacın var?
Sol. Sol ölüyor. Ama Titan kalbinin yarısı sizde. O parçaları kullanarak onu kurtarabilirsiniz.
Sen ve Sol düşmansınız. Ve ona yardım etmek mi istiyorsun? Evet tabii.
Biz düşman değiliz. Düzen ve kaos bir madalyonun iki yüzü gibidir. Anlaşamıyor olsak da ikimiz de diğeri olmadan var olamayız.
Aman, Sol bize senin Titan kalbini tüm Gorm'a kaosu yaymak için istediğini söyledi.
Sol'un aklını yitirdiği açık. Size alfa enerjisini yönlendirme becerinizden söz etti mi?
Hayır ama...
Gördünüz mü? Ama onu kullanmanıza ihtiyacı var. Hızlı davranmalısınız yoksa o asla iyileşemez.
Ne yapacağız? Sol'un ölmesi riskini göze alamayız.
Kürelerinizi tapınağa götürün ve alfa güçlerinizi kullanarak kalbin yaşam enerjisinin bir kısmını kullanmalısınız. Sol'u kurtarın. Size yalvarıyorum.
Sol, uyan lütfen.
Hiç iyi görünmüyor çocuklar.
Eklos doğruyu söylüyor olabilir. Belki de Sol'un kalbin enerjisine ihtiyacı vardır.
Denemek zorundayız.
Hı hı.
Ha?
Eoki, sence bu şeylerin içindeki parçacıkların enerjisini serbest bırakabilir misin?
Belki. Eklos'un dediği gibi alfa enerjisinin birazını yönlendirmeye çalışacağım. Ama bilmiyorum. Ha?
Neler oluyor böyle?
Bunu yapmak istemedim.
Ama Sol hala uyuyor.
Kalbin tüm enerjisi nereye gitti?
Zotobo. Bu şey devasa. O her neyse.
Ben Titan'ım. Bana kim komuta ediyor?
Titan mı?
Demek Titan kalbi gerçekten bir Titan'ın kalbiymiş.
Evet ama Titan nedir?
Yanlış soru. Onu dinlemediniz mi? Asıl soru... Titan'a kim komuta ediyor? Ve cevabı ben.
Ne?
Ah! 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 Ha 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 ha! Ha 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 ha! Görüyorsunuz ya. Aklıma geldi. Tüm kalbe ihtiyacım yok. Titan o kadar güçlü ki tapınağı kalbin enerjisinin bir kısmıyla da yok edebilir.
Hayır.
Ya evet ve sonra kalbi istediğim gibi birleştirebileceğim. Tüm Gorm'a kötülüğümü yayacağım. <laughs>
Kötülüğü yaymak. Biliyordum.
Ama sıra şimdi Sol'u sonsuza kadar gömmekte.
Hayır, bu olamaz.
Oh, bu çok yakındı.
Henüz kutlamaya başlamayın. Titan'ı hiçbir şey durduramaz. Ah! Ah! Yeniden. Ha! Ah!
Eklos haklı. Bakın, kalkan kırılıyor.
Ya! Ha? Buraya Gormit'i çağıramayız. Alfa enerjisi çok yüksek.
Ama kalkan parçalanmak üzere. Bir şey yapmalıyız.
Ha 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 ha! Yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Her şey bitti.
Hayır Eklos, daha bitmedi.
Aa evet. Söyle ona Sol.
Bu saçmalığı durdur. Titan kalbinin doğası iyidir. Onu kötülük için kullanmana izin vermeyeceğim. Oh! Ya!
Hadi ama Sol, bana emir vermek için fazla zayıfsın. Yataktan çıkmamalıydın. Ha, Titan'ı ben kontrol ediyorum.
Hayır. Sol neredeyse Eklos'un Titan'ı kontrol etmesini durduruyordu.
Yardımımıza ihtiyacı var.
Ama nasıl? Yapabileceğimiz hiçbir şey Eklos'u etkilemez.
Evet. Çok fazla alfa enerjisi var ve bizim de alfa kızımız var.
Hayır. Geçen sefer ne olduğunu hatırlayın. Sol beni alfa enerjisi konusunda uyarmakta haklıydı. Onu kontrol edemem.
Hı?
Hı?
Çocuklar, kalkan kırılmak üzere.
Bir seçim yapmalısın Eoki. Bir hata yaptın ama sana hala güveniyorum.
Ben de sana güveniyorum.
Ben de.
Hey, her hata yaptığımda kendime güvenmeyi bıraksaydım kendime asla güvenemezdim.
Tamam. Ama bunu yalnız yapamam.
Asırlardır bu kadar eğlenmemiştim.
Sana izin vermeyeceğim.
Merak etme. Değerli tapınağının yıkıldığını görmeyeceksin. Çünkü önce seni yok edeceğim.
Öyle mi? Lafını yut seni koca yeşil, yeşil suratlı, yeşilimsi. Aa, demek istediğimi anladın. Aa!
Kahramanlık taslamayı bırak seni sinir bozucu şımarık çocuk.
Bunun sinir bozucu olduğunu mu düşünüyorsun? Ya bu? Ya bu?
Ah, seninle daha sonra ilgilenecektim ama neden bekleyeyim ki? Ah.
Berbat bir atış.
O iş böyle yapılır.
Ha, ha. Zavallı silahlarınız bana zarar veremez.
Hayır ama dikkatini dağıtabilirler. Bunu yapmama izin verecek kadar. Ya!
Dur. Oh.
Evet, sol. Ya şimdi ya asla.
Teşekkürler koruyucular. Ya! Ya!
Ha. Ha. Hayır!
Ya!
Hayır, sana ben komuta ediyorum.
Artık kötülük yok.
Uh-oh. Anlaşılan koca olan artık bizim tarafımızda.
Güçlerimi yıkım için kullanacaktın.
Beni dinle.
Git buradan.
Evet.
Sol, kalbin gücü soluyor.
Durun, neler oluyor?
Titan kalbinin yarısı onu uzun süre uyanık tutmaya yetmez. Titan uykusuna geri döndü. Ve ben... Ah, ah. Genç koruyucular, durum her zamankinden daha acil. Titan kalbinin geri kalanını Ekros'tan önce bulmalısınız. Muhafız, alfa enerjisinin gücüne dikkat et.
Gorm'u kurtarmak için kendini feda et.
Sizce o iyileşecek mi?
Ona yardım etmenin tek bir yolu var. Oraya gitmeliyiz ve parçaları bulmalıyız.
Öyleyse neyi bekliyoruz?
Mücadele vakti, Gormiti kurtarmaya geldi. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!